Efendim merhabalar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün yine süper bir video ile sizinle beraberim arkadaşlar. Şu an Kick'te yayındayız. Bugün size göstermek istediğim şey G T A beşteki biz oyuna daha önceden neler yapmıştık onları göstereceğim. Biliyorum bu kanalda Brawl Stars videoları geliyor ama yayınlarda farklı oyunlar oynuyoruz. Bunu da hem yayına, yani beni Kick'te takip etmeniz için onun için atmak istedim. Normalde yine Brawl Stars videoları gelmeye devam edecek ama G T A beşte neler yapmıştık onu göstermek için bunu da çekmek istedim. Chat'e çok odaklanamayacağım bu arada. Biraz direkt video gibi çekeceğim bu kısımları. Zaten çok bir takipçim yok. Orada bir küçük bir aileyiz. üç beş kişi izleniyoruz. Sizden ricam hemen aşağıya açıklamayı bırakıyorum. Kick adresini, oraya gelip beni izlerseniz çok farklı oyunlar oynayacağız arkadaşlar. Orada görüşürüz diyorum. Biz şu an videomuza geçelim. Evet, ilk olarak şimdi şöyle gördüğünüz gibi biz bu oyuna zamanında çok uğraşmıştık. Bu araçları değiştirmiştik. Şöyle gördüğünüz gibi Michael'ın arabasını Mercedes yapmıştık. Oyundaki birçok arabayı değiştirdik. Asfalt yaptık. Yollara asfalt döşedik. Bunda şu an Redux modu da var. Grafik modu var. Şu ışıklara çok uğraşmıştım. Bütün şehrin sokak lambalarını bu şekilde süslemiştik. Gerçekten çok uğraştırmıştı bizi. Birazdan polis moduna ge-, geçeceğim de şu an bir bu, e, daha önceden ne yapmıştık onu göstereyim. E, benim YouTube'da en çok izlenen videolarımdan biriydi bu. E, biz bunu kırk bin falan izletmiştik de. Şöyle direkt hemen şeye geçeyim, Franklin'e. Oraya kendi arabamı yapmıştım. Ulan buna da bayağı uğraşmıştım ya. Gerçekten bir aya yakın uğraşmıştık biz bu modla.
Hey, I'm going, man, before you take advantage.
Franco. Motorla mı geldim buraya ya? Tüh. Neyse arabaya gideceğiz. Motoru değiştirmemiştik. Şöyle direkt hemen F beş hızlı gideceğiz. Hileyi kullanabiliriz. Evet şöyle. Clio'yu görüyorsunuz. Evet elli dört Metins elli dört plakasıyla. Şu şekilde. Honda Civic'i gördün mü kanka? Bak yılan gibi akıyor bak. Bak bak. Oğlum gerçekten var ya, random bütün arabaları değiştirmeye çalıştım. Yani yüz araba varsa seksenini değiştirmiştik. Oğlum oradan nasıl çıktın sen? İşte yollar dediğim gibi asfalt yaptık, ışık falan taktık. Bunların detayına çok girmeyeceğim. Şöyle bir de şehir merkezine doğru bir yer göstereyim. Şu caddeler falan çok iyi yapmıştık ya. Şöyle. Daha önce böyle bir şey görme. Oğlum ters yöne girdik. Ters yöne girdik, sıkıntı yok. Daha önce böyle bir şey de görmemiş olabilirsiniz. Gerçekten buna bayağı uğraştık. Ama güzel oldu. Ben beğenmiştim. Siz de yorumlara yazarsınız nasıl olup olmadığını. Oyunu gündüze alalım. Gündüz de asfalt kısmını görün. Şöyle şuradan. Gündüz de şu şekilde bir görüntüsü var. Asfalt masfalt. Yollar falan nasıl değişti, bu nasıl bir mod diye sormayın. Biz buna gerçekten uğraştık. Videolar çekmiştik. Bunlar önemli değil. Biz direkt hemen yayında ne yapıyoruz? Hemen ona geçeyim. Hem yayındakiler de sıkılmamış olsun. Merso'yu görüyorsun değil mi? Yılan yatıyor ya. Bak diğer Merso'yu kes. Oğlum var ya çok güzel arabalar eklemiştik ya. Her yer Merso. Neyse F dörde geçtik hemen. Load, plugin.
L S P D F R deyip modumuzu aktif hale getirelim. Bugün trafikte insanları durduracağız. G B T'ye bakacağız. Suçlular mı değil mi üstlerini arayacağız. Yani güzel şeyler yapacağız yani. Çok güzel. Bu moda ben yani en çok sevdiğim modlardan biri. Yalan yok. G T A beşte gerçekten kendim oynadığım süper modlardan biri. Şöyle yüklenmesini bekleyelim. Dediğim gibi hata verebilir. Çok uzun zaman oldu bak. Şu an yani oyundaki şeyler de eski. Şu an harika, hata vermeden geçti. Şimdi en yakın karakola gitmemiz lazım. Hemen ışınlanacağız. Şöyle ben zaten karakter olmuşum Metin Amir diye. Ne alakaysa. Onun ismini değiştiririz. En yakın karakol nerede? F beşten hızlı yapacağım ki Cem canınız da sıkılmasın.
Ah!
Fena düştük.
For fuck's sake!
Olsun, olur. Şimdi e, modu aktif hale getirdikten sonra bu şekilde karakollar da şöyle yıldız işaretleriyle ortaya çıkıyor. Buraya geliyorsunuz. E'ye basıyorsunuz ve içeri giriyorsunuz. Zaten modu çoğunuz biliyordur herhalde diye tahmin ediyorum. Bilmeyenler varsa da bizi takip edip, dediğim gibi kişiden takip edip bakabilirsiniz. Go on Duty dedik. Şöyle karakterimizin şeyini, kostümünü, arabasını falan alacağız buradan. Şöyle tabletli bak şeydi sol tarafta yüklendi. Tam şu iyi. Hemen hızlı geçeceğim. Polis garaja gidelim, araba seçelim. Buradaki arabaları da değiştirmiştim ben. Bak eski Audi var. Olsun, sıkıntı yok. Audi Audi. Alacağız artık. Yapacak bir şey yok yani. Şimdik. E'ye bastık. Sirenlerimiz şıkır şıkır çalışıyor gördüğünüz gibi. Şimdi. Bak bu oyunda neyi seviyorum biliyor musun? İniyorsun aşağıya bak. Bak bak bana nasıl ters ters bakıyor. Bak gel buraya gel. Şşt. Hey alo kaldır kaldır. At o donut'u elinden. Kaldır, yat yere yat yere yat yat. Allah'ın çizi yat yere. Evet adamı yere yatırdık. E'ye basıp hemen ters kelepçe. Ben böyle yaparım abi. Ben polis olsam mı? Roleplay bu çünkü, anladın mı? Şimdi Dayıko. Bana şimdi bir G B T'ne bir bakayım mı? bin dokuz yüz seksen Mike Bros diye bir herif bu herif. Erkek, sürücü var. Tutuklama falan yokmuş. Güzel. Üstünü arayacağım. Şu yazılar bir gitsin. Orada bir görev geldi. Bacaklarının üstüne çök. Yazı gitsin. Serbest bırakıyorum ya. Bu herife zulüm ettik ya.
You're not even worth it.
Başka birini alacağız. Başka. Bu herife sol kroşe çaktık, olmadı.
Fuck it all.
Koşandan şüphe ederim bacı. Dur bakayım. Hey dur.
Hands in the air, now!
Evet.
Dumbass!
Tamam.
What the? I got a man.
Don't you move!
Hey stop stop.
What's wrong with the world? On the floor, punk!
Oğlum dinlemiyor ya emirleri. Stop diyorum, stop.
Hands in the air, now!
Ver bakayım kimliğini.
Kifflom.
Bak beni dinlemiyorsun ya. Delirtir misin ne?
Thank you.
Silah ruhsatsız diyor. Lan şunun üstünü ara bakayım. Ha silah çıkacak. Ara bakayım üstünü. Çok yanaşma lan. Böyle göstermeyeyim. Çok kötü arıyor. Böyle aranmaz.
Beyaz toz, cips, pompalı tüfek, çakmak. Sen nesin kanka? Kanka bunu hemen tutukla. Bak oyunda bak gidip gidip gelmeler oluyor. Şu an bak böyle hata vermiyordu. Maalesef bunu yapıyor. Açıp kapatsam düzeliyor. Dur lan dur, bekle bekle. Seni tutuklayacağız ya.
Feel like I'm in a film.
Hemen destek gelsin. Destek araç. Gelsin hemen, destek gelsin. Gel oğlum gel gel hadi. Senin bekleyeceğiz, işimiz gücümüz var. Al bunu. Gel al bunu. <clears throat> Dur öleceksin lan dur. Trafiği keşke durdursaydık. Bak G'ye basıp trafiği yavaşlat, trafiği durdur gibi seçenekler de var arkadaşlar. Al bunu abi. Bunu al, bundan silah milah çıktı. Bunu yatırın. Buna ver beş on bin ceza verin buna. Tamam, bu bunu götürecek şimdi. Biz direkt kendi işimize bakalım. Oğlum biz de arabayı çok kötü yere bırakmışız ya. Biz niye böyle saçma yaptık? Şimdi hemen bir tane görev alalım random. Zaten telsiz açıksa bak M'den şu polis radyo var ya. Buna geliyorsunuz. Buradaki zaten açıksa random geliyor ama altındaki bu request call var. Buna basarsanız direkt bir tane random veriyor. Y'ye basıp kabul ediyorsunuz. Şöyle oha üç beş çete var ya, çatışmaya gidiyoruz. Fena görev geldi. Bak onu şu an paketliyor. Biz gidelim hemen. Yapma dayıko be. Yapma. Coca-Cola, Pepsi. Bu arabaları da yüklemişiz bak. Güzel. Var ya çatışma gerçekten sıkıntılı. Ölmesek iyi. Ölürseniz zaten direkt moddan çıkıyorsunuz. Ölümsüzlüğü de açmadım. O zaman da zevki olmuyor. Ama orada büyük sıkıntı var. Karışık orası. Hadi hayırlısı bakalım. Umarım. Sirenlerimi de açmamışım lan. Demiyorsunuz abi sirenleri aç diye. Çete yazsanıza. Çok çete bakmıyorum ama sıkıntı yok arkadaşlar. Dediğim gibi <clears throat> bu tarz yayınlar için de Kiçke gelirseniz iyi olur. Ben zaten videoyu şimdi bitireceğim buradan sonra. Yayına devam edeceğiz. Oha burada çatışma var. Tam en sevdiğim olay. İn abi. İn. Kime sıkıyor? Lan benim silahım nerede? Tamam. Şunu aldık. Oha bunlar çok kalabalık. Kaç geri kaç. Geri kaç, öleceğiz. Lan. Oğlum az kalsın ölüyorduk. Bana daha düzgün bir silah yok mu ya? Şu arkada biri var, o nerede? Ben o tekli ona gideyim. Dur dur. Ulan var ya güzel pompaladım ha. Tertemiz. Çok iyi. Şu an burayı hallettik. Mis. Tamam hemen. Buraya bir cenaze arabası isteyeceğiz. Adamı vurduysak cenaze arabasını çağıralım hemen. Hemen G'ye basıyorsun. Şöyle cenaze ekibi iste. Gelin bu leşi buradan alın.
Sadi be. Oğlum <laughs> kötü bir şey yapmışız. Cenaze arabası Aras Kargo olmuş. Bak bazen böyle değiştirirken de saçma sapan şeyler de yapabiliyorsun. Bunu değiştiririz. Ama olsun, bu da bir paket. Teslimat kodu var. Gel kanka. Aras Kargo geldi. Siz oradan nasıl geçeceğiniz ya? Nereye park ettiniz ya? Yeni bak görev geldi. Bunu almıyorum. Buradaki olayı çözeceğim. Orada da bir sürü ceset var. Orayla da ilgileneceğim. Gel gel gel. Teslimat kodu seksen altmış beş <laughs> gel. Al bunu. Fotoğraf çekeceksin şimdi buna güzel. Bakayım kim çekiyor. Dur dur dur, ben de poz vereceğim. Tamam. Al bunu götür. Tamam. Bunlar bunu şimdi paketleyecek. Hemen göstereyim onu da. Pompalı silah mermi sonucu öldü. Tamam biz sıktık oğlum. Sana da atacağım şimdi. Tamam bunlar götürecekler. Olayı anladınız değil mi arkadaşlar? Videoya dediğim gibi like atın bak. Çok güzel mod. Yayınlarda oynayacağız. Süper mod. Onun diğer leşler nerede? Oo, siviller ölmüş. Siviller ölmüş, sıkıntı. Şimdi birincisi. Şimdi trafiği durduralım abi. Bak trafiği durdur. Şu an bütün herkes dursun. Bas G'ye. Arabayı aramaya gerek yok. Bir tane çekici gelsin. Büyük, küçük. Büyük çekici. Bir çekici daha gelsin. Ee, başka ne gelsin? Cenaze ekibi gelsin. Bir tane de helikopter çağıralım. Onu da görelim abi. Şuradan Air ambulans diyelim. Bir tanesini de ambulans alsın. Şöyle. Çekiciler nerede? Cenaze ekibi Aras geldi gene kargo. Bak çekici geldi, al arabayı. Bak zınk diye Merso'yu yükledi. O değil de şunu ezme sakın lan. Şunu ezme sakın. Sakın leşe ezme. Leşe ezme. Yürü. Yürü. Canım Mercedes gidiyor be. Helikopter nerede lan? Tam tepemde. Ha, oha bana iniyormuş. Yavşağa bak ya. Görev başındaki adama sıktı, gördün mü? Elinde silah, bunlar çete ya. Olayı da inceleyemedik. Helikopter inemedi. Dur dur. Bunlar cesedi götürüyor da iki tane daha çıkması oğlum. Olaylar hepten karıştı lan. Abi çağır çağır. Cenaze <laughs> arabası gelsin. Herkes öldü ya. Gelsin cenaze gel. Gel bir cenaze daha gelsin abi. Gel gel. iki üç ölü var. Şunlar in, inseydi birini alacaktı bunlar ya. Trafiği açayım mı? Trafiği serbest bırakıyorum. Hadi hayırlısı bir gitsinler ya.
Az daha bizimkiler ölüyordu anasını satayım ha. O da sıkıntı. Yavaş yavaş gidin oğlum ha. Ha şu benim arabanın önünde yatanı alın ya. Dur ben arabamı ben de çekeyim. Tamam. Dur dur. Helikopter de indi de bekle. Ha bana can vereceksin. Kit verecekti bana da. Tamam tamam. Az siktir adama vurduk lan. Gel kanka gel. Gel bana kit ver gel. İtfaiye çağırdığımda da oluyor ha bu olay. Kit veriyorlar zaten ama şu an bana vermedi. Geldi olmadı. Şöyle cenaze. Yok tamam, her şey normale döndü bu arada. Şunu kaldıracaklar ha bak bu şey olmamış. Pompalı mermiyle ölmüş o. Öbürünün otopsisiydi herhalde o. Yani bu şekilde de çözülmüş oldu. Ben şimdi buradan yayına devam edeceğim arkadaşlar. Gayet güzeldi. Videoyu burada bitiriyorum. YouTube için. YouTube'dan izleyenler videoya like atıp kanala abone olup video like atsınlar ve beni aşağıdaki Kick'ten takip ederseler çok güzel olur. Şunu hayata döndüremediler bu arada. Failed dedi. Yani bu, bu tarz oyunlar oynayacağız. G T A bu modu oynayacağım arkadaşlar. Bu modun daha temiz halini yapacağım tabii. Bu aras maras değişecek. Bazı şeyleri değiştireceğiz ama bu modu oynayacağız. Farklı oyunlar da oynayacağız. Oraya sizi bekliyorum ve biz yayına devam ediyoruz. YouTube'a hoşça kal diyorum buradan. Şöyle biz binip devam edelim. Shotgun'la öldü tabii oğlum, neyle ölecek?